Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna tapasına da bir maşallah. Ne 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 diye giriyor. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben niye el sallıyorum lan? Sanki görüyorsunuz. Şu garı.
Garı mı?
Ee, şu garı. Sugar. Sugar mommy. Neyse. Kadın bizi buluyor, yakalıyor. Sonra beş günümüz var. beş, bu beş gün içinde buradan çıka-, çıkacağız. Çıkmazsak ağzımız sıç-, ağzımıza sı-, sıç-, Aa! Play basıyoruz. Evet. E, difficulty normal. E, quality medium. E, müziği ben bir kapatayım ama kadının sesi hala gelir mi onu bilemem. Zorluk normal. Ya da easy mi yapalım? Daha çünkü oyunu da bilmiyorum. Ama önce bir normalden deneyelim. Hadi contain. Continue. Tamam, burada ne yazıyor? Yani orada ayı tuzağı varmış, ne alakaysa. Ayı besliyor galiba evde. Ayı biziz galiba. Day one. Day bir. Yani gün bir demek. Üf. Oha, hemen başlıyor muyuz lan? Aslında bunun bilgisayarda oynanır. Yani bilgisayarda şey var. Ee, hemen öyle bir... Ay. Tamam, başlıyoruz. Biz niye böyle yavaş? Leave this house. Evi... Evden kaç diyor. Evden kaç. Evden kaç diyor. Tamam. Ben niye böyle yavaş yürüyorum? Arkadaşlar ben birkaç video izlemiştim. Ben bunu bir denemek istiyorum. Şunu alıyorsunuz ya. Şunu alıyorsunuz. Anam. Anamı çok seviyorum ben. Anamı çok seviyorum. Annem. Anneme selam söylüyorum buradan. Saklan. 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 Neyse size şey anlatacağım. Şu vazoyu görüyorsunuz değil mi? Ben bir video izlemiştim. Ee, orada işte çocuk şunu alıp Allah. Şu kenara atıp oradan koşup kapı açıldı. Ee, kapının arkasında saklanıyordu. Oradan da hemen hani kadın oraya gidiyor. Sen de şuradan gidiyorsun işte. Ya oynamazsam mı ya? Bakın. Şunu alıyorsunuz. Şuraya gidiyorsunuz. Kadın geliyor ya. Siz gidiyorsunuz. Bu niye böyle yavaş yürüyor? Ha ben yavaş. Allah ses çıkarttık. Allah. Allah ses çıkarttık. Allah! Aa! Aa!
Allah bismillah. Ses çıkarttık kaç defa. Aa!
Do you want to play hide and seek?
Hayır, oynamak istemiyorum. Kadın gelmiyor galiba. Allah bismillah. Allah. Allah. Allah bismillah. Allah. Kırdık. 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 Allah. Ya üf. Ya bacım. Bacım.
Bacım, bacım, bacım.
Tamam bak, sakin olalım. Aynısını. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Yani bunu siz bir... Allah.
Merhabalar.
Allah bir şey düşürdük. Allah. Allah. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Ya ne yapıyorum ben? Aha orada. Allah. Aa! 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 Ama ben istemiyorum, ben istemiyorum. Git. Ay gidiyor. Gitmiyor. Aa, bir de arabadan kaçacağız. İki. Dilelelelele. Dilelele ses çıktı. Dilelele ses çıktı. Ses çıktı, kapat. Ses çıktı, kapat, kapat. Gitti mi? Ya ben ne yapıyorum ya? Beş günde hiçbir boku beceremedim. Bu ne ya? Ah! Allah de bismillahirrahmanirrahim. Sen nereden çıktın ya? Duymadım. Ben nasıl duymadım? Ay. Ay beşinci gün. Ya tamam arkadaşlar, ben kendimi bir öldürüyor, e, öldür. Aa! Ben nasıl duyamadım ya? E, siz kesin duymuşsunuzdur ama ben duyamadım. Tamam, düşür bunu. Düşür, gel. Gel kızım, hadi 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 gelsene. Gel bili bili bir bili bili bir. Gel bili bir bili bili bir. Çok mu hızlı yürüyor? Geliyor.
I see you.
Ah. Bu, ah! Tövbe bismillah. Bu ev lanetli mi lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Batarya var. Lazım olur.
Burada bir şey açtım. Ne oldu şimdi? Bir şey düşürdüm. Ah! Ay kadın oradaymış. Gel. Evet, bizi oradan atacak galiba. Biz kırdık ya orayı. Kırmasaydık ya. Orada bir anahtar var. Cık. Ya üf. Hayır. Hayır yapma. Ah! Ay yerim senin o tipini nineciğim. Bayram parası versene bana. Oha, Osmanlı tokadı atıyor. Şak. Oha. Aa! Game over. Ben de o zaman baştan başlarım. Baştan. Öf. Arkadaşlar ben galiba bunu oynayamayacağım ya. Video kısa oldu. Yani buna kusura bakmazsınız. Ama cidden ben bu oyunu yapamayacağım galiba. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Ben niye elimi sallıyorum sanki görüyorsunuz. Malım ben mal.